Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuru mayayla hazırlanan harika bir ekmek tarifi paylaşacağım. Akşamdan hamuru yoğuruyorsunuz. Sabahleyin de bir güzel pişiriyorsunuz. Hem çok kolay hem de ortaya fırından almışsınız gibi muhteşem ekmekler çıkıyor. Ekmekleri dilimledim, bakın. Dokusunu görmenizi istiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, gözeneklerini tek tek sayabilirsiniz. Hakikaten son derece mükemmel, harika bir ekmek oldu. Şöyle ekmeğin uç kısmını sevenler için. Bu ekmekleri mutlaka deneyin diyorum. Ve hemen tarifin yapılışına geçiyorum. Nasıl hazırladığımı buyurun hep birlikte izleyelim. Ekmek hamurumuzu hazırlamaya başlıyorum. Bir paket kuru maya kullanıyorum. on bir gram. Kuru mayayı karıştırma kabının içerisine alıyorum. Burada bir su bardağı içme suyu var. Suyumuz ılık olsun arkadaşlar. Eğer suyumuz soğuk veya gereğinden fazla sıcak olursa maya aktifleşmeyecektir. O yüzden suyun ılık olmasına dikkat edelim. Ilık suyu mayanın üzerine alıyorum. Burada da bir su bardağı yine ılık yoğurdum var. Yoğurt birazcık ayranımsı bir kıvamı var. Çok koyu bir kıvamı yok. Ee, yine yoğurdumuzu da önceden çıkartıp oda sıcaklığında ılınmasını bekleyebiliriz. Bu arada bardak ölçüm de üç yüz miligram. Yoğurdu da su ve mayanın üzerine ekliyorum. Çırpıcı yardımıyla maya iyice eriyene kadar karıştırıyorum. Maya tamamen eridi. Eriyen mayanın üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Şekeri de iyice eritelim. Hatta bu şekilde bir üç dört dakika bekletebiliriz. Sonrasında unumuzu ekleyeceğim. Yapmamız gereken işlem bu kadar. Sonrasında hamurumuzu yoğuracağız ve sabaha kadar dinlenmeye bırakacağız. Kuru maya, ılık su, ılık yoğurt, toz, toz şeker ve tuzu karıştırma kabına aldım. Şimdi üzerine önce üç buçuk su bardağı civarında un ekleyeceğim. Unu eleyerek ekliyorum. Unumuzu elediğimiz zaman hamurumuzun çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. İkinci bardağı da ekleyelim. Hafiften ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Katı bir hamur olmasın.
üç buçuk su bardağı unla cıvık bir hamur oldu. Hemen yarım su bardağı daha un ekleyeceğim. Hamuru iyice yoğurdum arkadaşlar. Şöyle hamurun dokusuna bakıyorum. Biliyorsunuz maalesef marketlerde un kalmadığı için eskiden A yüz birin ununu kullanıyordum. Fakat şimdi nerede bulursak oradan alıyoruz. Birazcık daha ekleyeceğim. Hamurum nihayet almasını istediğim kıvamı aldı arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu şekilde hafiften ele yapışan bir kıvam olması gerekiyor. Şöyle. Ne kadar çok yoğurursanız sonuç o kadar güzel oluyor. O yüzden ben de olabildiğince yoğurmaya çalıştım. Şimdi hamuru toparlayacağım ve üzerini streçle örttükten sonra dinlenmeye bırakacağım. Hamurumu güzelce toparladım. Şimdi hemen streç filmle kapatacağım. Sonrasında üzerine yoğurt mayalarken nasıl yoğurdun üzerine mutfak beziyle kapatıyorsak o şekilde kapatıp sabaha kadar mayalanmaya bırakacağım. Şöyle bir mutfak beziyle kapatıyorum. Hamurumuzu bu şekilde mayalanmaya bırakıyorum. Sabahleyin ekmeklerimizi hazırlayıp bir güzel pişireceğiz. Sabah oldu. Hamurumuz gayet güzel bir şekilde mayalanmış. Bakın hemen hamurumu tezgahın üzerine alacağım. Tezgahın üzerine birazcık un serpiştiriyorum. Hemen mayalanan hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Ekmek için kullandığım un sarı buğday unu. O yüzden rengi birazcık sarı. Ekmeğimi şöyle bir toparlıyorum. Şöyle bakın. Yumuşak bir hamur. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa ekmeklerimiz de o kadar güzel olacaktır. Hamurumdan dört tane beze hazırladım ve bezelerin üzerine nemli bir bezle örtüyorum. Ve bu şekilde on dakika civarında dinlendireceğim. Sonrasında ekmeklerimi hazırlayacağım. Bakın hamurlarım çok güzel bir şekilde mayalandılar. Bir tane hamuru alıyorum ve şu şekilde açıyorum.
Merhaba salyangoz.
Ve bu şekilde katlıyorum arkadaşlar.
Yaşasın. Bu ne sesi?
Ve şekil vermek bu kadar kolay. Hamurların tamamını bu şekilde hazırlayacağım. Ve sonrasında pişirme kağıdı serdiğim tepsiye yerleştireceğim.
Ekmeklere şekil verip pişirme kağıdı serdiğim tepsiye yerleştirdim. Üzerlerini nemli bezle örtüyorum ve bir saat bu şekilde dinlendireceğim. Ekmeklerimi bir saat mayalandırdım. Çok güzel bir şekilde kabardılar. Bir jilet yardımıyla ekmeklerimi çiziyorum arkadaşlar. Bu şekilde ekmeğin üzerinden çizik atıyorum. Normalde un serpiştiriyoruz biliyorsunuz. Ben bu defa çok azıcık böyle varla yok arası sıvı yağ süreceğim arkadaşlar ekmeklerimin üzerine. Şöyle çok az sıvı yağ sürüyorum. Bakın çok azıcık. Fırçayı dokunduruyorum neredeyse. Çok fazla sürmüyorum. Bu kadar yeterli. Fırınımı da iki yüz otuz derecede ısıttım. Ekmeklerimi iki yüz otuz derecede ısıttığım fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişireceğim. İlk koyduğum ekmeklerim pişti. Hatta soğudular bile. Ben orada kızımla uğraşırken ekmekler soğumuş. Hemen şimdi soğuyan ekmekleri dilimleyeceğim. Diğerleri fırından çıkınca onları da sizinle paylaşacağım inşallah. Hemen şöyle alıyorum. Bildiğimiz fırın ekmeği. Bıçaklarım da birazcık daha güzel kesse daha güzel olacak ama. Şöyle arkadaşlar bakın. Ekmeğin dokusu çok güzel. Tüm gözenekleri sayabilirsiniz. Şöyle bakın arkadaşlar. Çok ama çok güzel bir ekmek. Ekmekleri dilimledim. Gerçekten harika görünüyorlar. Akşam hamuru yoğurup sabah pişirseniz ekmek kokusunu duymamış olsalar gidip fırından aldığınızı zannederler. Bu arada diğer tepsim de pişti fakat ekmekler birazcık fazla kızarmış. Ben bu ekmekleri doğramakla uğraşırken fırını unuttum. Hemen şöyle göstereyim size. Sizlerle paylaşmış olduğum ölçülerden dört tane somun ekmek çıktı.
Ve ekmeklerimiz servise hazır. Deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun. Eğer videomu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.